Evet, en son müjdede kalmıştık. Ee, çıkacak olan doğal gazımızı küçümsemekle, beğenmemekle itham edildim. Ya, olacak şey mi Allah aşkına? Yani sadece soru sordum ben. Hani dedim ki bilmiyoruz daha detayları. Umuyorum bütün Türkiye'ye yetecek kadardır. Tabii ki ama ne, ne kadar var acaba? Ne kadar derinde? Çıkarması kolay mı? İşte e, astarı yüzünden pahalıya geliyor mu bu işler? Soru yönelttim yani. Sen nasıl soru yöneltirsin diye kızıyorlar. Ya gazetecilik yüz bir. Soru yöneltmek, soru sormak. Gazetecilik yüz bir, soru sormak. Ya bizde şöyle bir şey oldu. Gazeteciler uzman gibi konuşuyorlar televizyon kanallarında. Halbuki biz gazetecilerin e, işi uzman gibi konuşmak değil ki. Soru sormak ya da işte edindiğimiz bilgileri paylaşmak. Ama açın televizyon kanallarını, işte e, hangi cenaha yakınsa o cenaha yakın gazeteci kendi cenahını savunuyor. Deli gibi yani. İşte hükümete yakınsa hükümeti, muhalefete yakınsa muhalefeti. Bir de eksper gibi konuşuyor. Ama her konuda eksper. Böyle e, karakterler var televizyonda. Her konuda eksper, her konuda uzman. Yani dün akşam da o çılgınlık, bir açıyorsun televizyonları, Allah bulduğumuz gaz şöyle böyle, dünyanın en zengini olacağız. Uçana uçana uçuyor millet. Ya uçuyor. Şimdi kızmayın, uçuyor diye ben de söylemiyorum. En son artık İletişim Başkanı Fahrettin Altun tweet attı yani bununla ilgili. Şey dedi Fahrettin Altun, e, detayını söyleyeyim. Müjdeye ilişkin bir takım spekülasyonların yapıldığını görüyoruz. Lütfen e, bu spekülasyonlara kulak asmayın dedi yani. Fahrettin Altun artık bir durun demek zorunda kaldı. Çünkü millet uçuyor. Öyle gaz çıkacak böyle, ya bir şey bilmiyoruz daha. Cumhurbaşkanı açıklayacak. Bunun üzerine konuşulur, tartışılır. Ve tabii ki gazeteciler de soru sorar. Neymiş ne değilmiş diye. Olur mu öyle sormadan? Her söyleneni başımızın üstüne, yani her söylenen en doğrudur, her söylenen en müthiş. Bu gazetecilik değil ki yani. Bu başka bir şey. Neyse, Cuma gününü bekliyoruz bu müjdeyle ilgili. Göreceğiz neymiş ne değilmiş. Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını uzmanlara soracağız. Yani gazetecilik faaliyeti böyle bir şey. Normali tabii buna Cumhurbaşkanı'na Cumhurbaşkanı'na direkt soruların sorulması gazeteciler tarafından. Ha mümkün değilse o açıklamaları yorumlatacağız uzmanlara yani. Yapacağımız bu. Yoksa dünyanın en müthiş açıklamaları falan demek değil yani gazeteci olarak. Şimdi bu müjde meselesi böyle. Ha bir de şunu da tabii söylemek lazım. Ee, evet hakikaten Türkiye'nin kendi enerji kaynaklarına sahip olması çok önemli. Her ülke için önemli. Yalnız dünyanın e, üçüncü büyük petrol, dördüncü büyük gaz rezervlerine sahip ülke de İran. Yani yanı başımızda komşumuz. Ne öyle İran uçuyor kaçıyor mu? Yani Norveç gibi mi yaşıyor herkes falan? Hayır, hiç de değil. İran Türkiye'den çok daha zor durumda. Sorsanız işte Amerikan ambargoları yüzünden derler. Ambargoların etkisinden çok ekonomideki yolsuzluk, Devletin boğazına kadar yolsuzluğa batmış olması, sistemin işlememesi, kimin eli kimin cebinde belli değil, garip bir sistem olması ve dolayısıyla refahın halka dağıtılamaması, refahın kullanılamaması, enerji kaynaklarının verimli şekilde kullanılamaması meselesi var. Çünkü kurumlar, kurumların içi boş diyeyim yani. Kurumlar işlemiyor, devlet işlemiyor. Devlet işlemediği zaman da ne kadar petrolün olursa olsun, ne kadar gazın olursa olsun hiçbir işe yaramıyor. Yani İran'da gördüğümüz bu. Hani tabii ki sevinelim Türkiye'nin öz enerji kaynakları olacaksa ama her zaman da bir örnek olarak İran'a bakalım bence. Yani ne yapmamak lazım diye. Örnek de uzağımızda değil yani hemen yanı başımızda. Her neyse şimdi gelelim e, siyasetin gündemine. Bu, bu tweet aslında arada kaynadı. Hasip Kaplan bir tweet attı. Çok ilginç bence. Dedi ki Meral Akşener Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olabilir. Kazanması için Cumhurbaşkanı yardımcısının bir Kürt olması şart. Güven bunalımını aşacak adımlar birleştirir. Hayda, şimdi nereden çıktı? Daha işte iki gün öncesine kadar on birinci Cumhurbaşkanı Abdullah Gül mü olacak acaba Millet İttifakı'nın adayı diye konuşuluyordu. Epey konuşuldu, tartışıldı. Bu Gül meselesine kızanlar oldu falan. Şimdi Hasip Kaplan birdenbire Meral Akşener ismini ortaya attı. Yer yer bu Ankara kulislerinde konuşulan bir şey. Hani C H P ile İyi Parti'nin bir ortak adayı olur. E, o da Meral Akşener mi olur acaba? Belki hani mesela C H P İyi Parti bir adayla ortaya çıkar. İşte Deva gelecek başka bir adayla ortaya çıkar. Mesela böyle bir böyle bir senaryo olur mu acaba diye konuşuluyordu. Ha tabii ki Kürtlerin desteğini al, Kürt seçmen kime destek verir? Mesela Hasip Kaplan'ın ha Meral Akşener'e Kürt seçmen destek verebilir. İşte bir şartı da yardımcısının Kürt olması demesi bence çok enteresan. Ki Hasip Kaplan'ın attığı tweetler de e, böyle meseledir hakikaten. Daha önce attığı tweetler mesele olmuş bir siyasetçi. Keskin bir siyasetçi Hasip Kaplan. Yani e, tabiri caizse yeri gelince dilinin kemiği yok. Mesela iki bin on sekiz yılında şöyle bir tweet atmıştı. H D P kurultayında Demirtaş'ın yerine sakın bir Türk göz dikmesin. Benim naçizane önerim herkes haddini bilecek demişti. Böyle bir sert bir tweet atmıştı. E, Sırrı Süreyya Önder'i hatırlatmışlardı o zaman Hasip Kaplan'a. Sırrı gitsin film çeksin diye böyle bir tweet atmıştı falan. Sonra H D P e, kurumsal olarak bu Hasip Kaplan'ın bu açıklamalarına katılmadığını söylemişti. Yani dediğim gibi bazen Twitter'da Hasip Kaplan'ın dilinin kemiği yok. Ama bu Meral Akşener açıklamasını ben enteresan buldum. Bunu muhtemelen Hasip Kaplan hani kendi kendine düşünüp ortaya atmış değil diye düşünüyorum. Ankara kulislerinde konuşulan bir şey üzerine Hasip Kaplan'ın yorum yapmış olduğunu anlıyorum. Ama hep hani başından beri şu deniyordu ya, işte bütün bu ittifakta işte C H P, İyi Parti ittifakı, dışarıdan da H D P destek veriyor. Hükümet de bunun üzerine oynuyor ya, hani İyi Parti'ye alttan alta bu mesaj veriliyor İyi Parti seçmenine de. Bakın işte H D P'nin olduğu, içinde olduğu bir ittifak bu, İyi Parti'nin bu ittifakta işine deniyor. Ya da işte H D P seçmenine de aynı mesaj yollanıyor. İyi Parti milliyetçi, H D P nasıl oluyor da İyi Parti'nin içerisinde olduğu bir ittifaka oy veriyor ya da o ittifakın yanında duruyor. İşte H D P seçmenine de bu çok söyleniyor. Yalnız bunu Hasip Kaplan'ın hani Meral Akşener'de olsa destek verilebilir demesi enteresan. Meral Akşener'de olsa derken hani Meral Akşener milliyetçi kimliğiyle bilinen bir siyasetçi olduğu için ve hani kendisi de öyle tanımladığı için söylüyorum. Ama Hasip Kaplan Meral Akşener'de olsa olabilir diyor. Şimdi tabii ilginç. Bu yeni sistem elli artı biri zorunlu hale getirdi. Valla bence bir yanıyla iyi oldu. Çünkü Türkiye'de siyasetçiler bir araya gelmeyi ve konuşmayı öğrendiler. Bu işte muhalefet için de geçerli, belki yer yer ittifak için de geçerli. Çünkü demokrasi dediğimiz şey farklı fikirdeki, farklı kamplardaki siyasetçilerin bir araya gelip konuşması, ortak nokta bulması, ortak noktalar bulunan ortak noktalar üzerinden siyaset üretmesi rejimidir aslında. Yani demokrasi bir de budur. Biz bunu unuttuk. Hani demokrasi bir lider seçilir, o lider ne derse o olur değildir aslında. Farklı grupların bir araya gelip birlikte çalışması, birlikte siyaset üretmesine demokrasi denir. Böylece hani toplumun her kesimi de bir şekilde temsil edilmiş olur siyasette. Aslında demokrasi bu. Onun için ben bunu olumlu bir gelişme olarak görüyorum. Yani bir tür ortak bir aday üzerinde en azından konuşmak zorunda kalıyor toplumun farklı farklı kesimleri. Çünkü kazanmak için elli artı bir lazım. elli artı bir için de ne lazım? Farklı grupların, farklı siyasetlerin bir araya gelmesi lazım. İşte nasıl mesela ak Parti M H P ile bir araya geldi. Ee, bir ittifak kuruldu. Beraber siyaset yapılıyor. Ve aslında bakacak olursanız M H P ile ittifak da AK Parti'yi değiştirdi, dönüştürdü değil mi? Başka bir yere, başka bir noktaya çekti. E şimdi muhalefetin bu yeni yapılanması da tabii ki partileri dönüştürüyor. E şimdi burada partiler bir yandan tabii kendi tabanlarını buna hazırlamaya çalışıyorlar. Bu yeni siyasete. E, yer yerde taban siyasileri dönüştürüyor, değiştiriyor. Çünkü muhalefet tabanı iktidar istiyor. Yani yer yer muhalefetin tabanı diyor ki hani bırakın kardeşim bize öyle bir siyasetle gelin ki bize iktidarın formülü nasıl iktidar olacaksınız? Onu anlatın diyor taban. Onun için çift taraflı bir birbirini değiştirme, dönüştürme var. Ha, bunu enteresan ve olumlu buluyorum. Bu Meral Akşener'e soruldu. Meral Akşener Deva Partisi'ni ziyarete gitmişti. Sonra Gelecek Partisi'ni de ziyarete gitti. Bu işte müjde falan açıklamaları gündeme oturunca dün bu arada kaynadı ama Meral Akşener işte Gelecek Partisi'ni ziyaret etti ve Davutoğlu ile beraber bir açıklama yaptılar. E, bu da soruldu Meral Akşener'e. Cumhurbaşkanlığı adaylığı için isminiz geçiyor, ne düşünüyorsunuz diyor diye. Meral Akşener doğmamış çocuğa don biçmek olur bu.
Dedi. Yani yorum yapmaktan kaçındı. Burada yine tabii e, akıllıca bir şey yapıyor bence muhalefet. Çünkü daha Cumhurbaşkanlığı seçimlerine çok var yani. Ta iki bin yirmi üç erken seçim olmazsa. Ki yani bir erken seçimden de bahsedilmiyor şu anda. E, onun için daha şimdiden bu aday konusunda belli ki e, muhalefet partileri bir şeye girmek istemiyorlar. O, istemiyorlar. Polemiğe girmek istemiyorlar. Ama işte bütün bu işte Hasip Kaplan'ın attığı tweetler, e, kulislerde konuşulanlar falan, kulislerde ufak ufak kaynıyor yani. Kim aday olur, ne olur falan, bu konuda da belli ki üzerinde çalışılan stratejiler var. Ve anlaşılan hani ilerleyen önümüzdeki günlerde bunlar üzerinde daha konuşulacak, görüşülecek falan. Kadıköy'deki olay. Bir diğer enteresan şey bu. Çağdaş Hukukçular Derneği İstanbul Şubesi paylaştı. Ee, bir kadın sahilde polis maskesini burnunun altına takmış. Polis uyarıyor. Maskenizi doğru takın diyor. Kadın da diyor ki polislere sen de maske takmıyorsun diyor. Sözlü bir tartışma yaşanıyor. Polisler derdest ediyorlar kadını ama görüntüler tabii çok çarpıcı ve tepkilere yol açtı. Çünkü çok iki tane genç polis memuru, gençler ve kuvvetliler tabii ki yani. Haldır huldur kadını, kadını karga tulumba böyle yere yatırıyorlar falan. E, tabii polis diyor ki yani bize mukavemet etti. Fakat e, bu polisin bu müdahalesiyle karşılaşan e, kadın bir tweet atmış, diyor, diyor, ne olduğunu yazmış. E, İşte beni uyardılar, ben de sizin de maskeniz yok dedim, böyle sert tepki gösterdiler diye. Mesele Twitter'da çok konuşulunca, çok tartışılınca bu iki polis memuru görevden uzaklaştırılmış. Bakınca çok gencecik, gencecikler ya, çok gençler. Yani e, kamu görevlisi olmak zor bir şey, polis olmak hele çok çok zor bir şey. Evet biliyorum polisler çok uzun saat çalış, saatler çalışıyorlar. Çalışma koşulları çok zor. Ama ağır bir sorumluluk. Yani polisin böyle durumlarda aslında e, bunu nasıl idare edebileceğini öğrenmesi, öğretilmesi lazım bu genç insanlara aslında bakacak olursanız. Çünkü hem halkın güvenliğinden sorumlular bir yandan, e, bir yandan da asayişi sağlamakla yükümlüler. Şimdi kağıt üzerinde kolay duruyor ama değil aslında. Yani hem vatandaşı korumak hem de yeri gelince orada e, düzeni tesis etmek, düzenin tesis edilmesine yardımcı olmak. Orada çok ince bir denge var. O, o dengeyi tutturmak kolay bir şey değil. Bir de tabii enteresan, bizde karşılıklı devletle vatandaş arasında bir güvensizlik söz konusu. Bu hadiseyi görünce aklıma şu geldi. Ee, geçen sene, iki sene önce Brüksel'deydim. Ben Brüksel'deyken bu Bask eylemleri vardı. Hatırlarsanız işte o işte referandum yapılmıştı, İspanya referandumu tanımadı falan filan. Bask lideri gözaltına alınmıştı ve Basklar Brüksel'e gelip Brüksel'de eylem yapıyorlar. Bütün Brüksel şehir merkezi kapalı sürekli. Çünkü Basklar eylem yapıyor. İşte A B ülkelerinin seslerini duyurmaya çalışıyorlar.
Şehir merkezine sürekli bir yerden bir yere gitmeye çalışıyoruz. Yani yürümemiz gerekiyor. Fakat hep eylemler var. Polis de işte eylemleri tek yerden almaya çalışıyor güvenliği sağlamak için. Dolayısıyla eylemin olduğu yere çıkan sokaklarda hep böyle nöbet tutuyor polisler falan. Şimdi bizim de yürüyerek oradan geçmemiz lazım. Polis durdurdu. Siz eyleme mi gidiyorsunuz dedi. Yok dedik, bizim eylemle hiçbir alakamız yok. Ha geçin o zaman dedi. Şimdi enteresan. Mesela aklıma şey geldi. bir Mayıs'larda mesela kapatıyor ya polis Taksim'i. Kimseyi geçirmiyor yani. Sen işe de gideceksin, hani işe de gidecek olsan, evine de gidecek olsan geçemiyorsun mesela. Yok kardeşim diyor polis. Sana güvenmiyor. Yani desen ki ya ben eyleme gitmiyorum desen de güvenmiyor sana. Sen diyor kesin eyleme gidiyorsun. Mesela enteresan. Ya da işte belki insanlar polise söylemiyor doğruyu, çekiniyor falan. Yani karşılıklı bir güvensizlik var. Ben orada o şaşırmıştım Brüksel'de polisin verdiği o tepkiye. Yani sordu eyleme mi gidiyorsun diye. Yok deyince tamam geç diyor mesela. Evet desem o zaman buradan değil şuradan gir diyecek. Ama senin sözüne güveniyor. Ya bu enteresan bir şey işte devletle vatandaş arasındaki ilişki çok enteresan. Bu işte aslında bir eksiklik Türkiye açısından. Ee, ve hani işler ne kadar farklı, karşılıklı böyle bir güven olunca işler ne kadar farklı olabiliyor aslında. Ee, onu görüyorsunuz. Şimdi Türkiye'de de bu iki polis memuru görevden uzaklaştırılırken Twitter'da polislere de destek, polisimin yanındayım diye de bir hashtag e, gün boyu trendler arasındaydı. Yine bu konuda da Türkiye bölünmüş görülüyor. Ama aslında işte burada şu, yani şeyi net koymak lazım. Polis neye, nasıl, ne kadar müdahale edebilmeli? Pek çok ülkede de aslında şimdi tartışma konusu. Mesela Almanya'da böyle bir Türk genci e, polis üzerine dizin üzerine basarak gözaltına aldı. Büyük tartışma konusu oldu. Hakeza Amerika Birleşik Devletleri'nde e, George Floyd olayı, işte gözaltına alınırken bir kişi George Floyd'un yaşamını yitirmesi. Hani polis nereye kadar, ne koşullarda güç uygulayabilir? Bu ciddi bir mesele e, ve dünyanın pek çok yerinde tartışılan bir mesele ve Türkiye'de de belli ki tartışılması gerekiyor.